Merhaba arkadaşlar. Pedal kullanırken ayaklarımızı nasıl basmalıyız? Bununla ilgili bir video çekiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi terlik giydim özellikle. Ayağımızın neresiyle basmamız gerektiğini net görün diye. Araç kullanırken rahat ayakkabı giymeyi tercih edin. Yani terlikle araç kullanılmaz. Onu söyleyeyim. Şu an araç sürmeyeceğiz zaten. Sadece ayaklarımızı nereye bastığınızı görmeniz için. Özellikle gaz ve freni kullanırken sağ ayağınızı öyle bir yere konumlandırmalısınız ki V harfi oluşmalı. Yani şu hareketi yapmayın. Gazı bıraktım frene, freni bıraktım gaza, bu şekilde basılmaz. Topuk yerde, gaza basıyorum, gazı bıraktım frene geliyorum. V harfi oluşturuyorum. Ve e, pedallara basarken ayağımızın boğum dediği yerle, tırnaklarımızın başladığı yerle basacağız. Debriyajı kullanırken topuğum yerde, basarken sonuna kadar basıyorum. Çekerken bakın arkadaşlar, topuğu yerden kaldırırsanız bir anda atar. Size topuğu kaldırmama dememizin sebebi budur. Bakın. Ama topuk yerde bir, iki, üç kademe kademe bölüyorum. Şimdi bazen oluyor ki bu ayak numarasına göre değişir. Topuk ayağı orada kilitliyor. Ayağı daha fazla çekemiyorsunuz bakın. Burada yapacağınız işlem, topuğumu yavaş yavaş geri alıyorum. Geri alırken otomatik yukarı kalkıyor zaten. Tekrar topuğa sonuna, debriyajı sonuna kadar bastım. Bakın topuğumu kaldırırsam ne oluyor? Ayağım bir anda atıyor. Ama topuğum yerde olur da üstü kaldırırsam yavaş yavaş geliyor. Ve debriyajda en önemli konulardan biri de ilk zamanlar zorlanıyorsanız debriyajı ayağınızda üçe beşe bölebilirsiniz. Nasıl? bir, iki, üç bu şekilde. Veya bunu ayarlayamıyorsanız daha sık bölebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın topuğumu hep yerde yavaş yavaş çekiyorum. Ve debriyaja basarken şu şekilde parmak ucuyla basılmaz. Ya da şöyle ayağınızın ortasıyla basılmaz. Çünkü bunu böyle kaldıramazsınız. Burada takıldı bakın. Daha debriyaj basılı. E çekerken de topuğumu kaldırırsam çat diye atar. En doğru yer şu ayağımızın, parmaklarımızın başladığı boğum dediği yerle. Topuk yerde bir, iki, üç. Vitesli araçların kalbi debriyajdır arkadaşlar. Debriyajı çözerseniz vitesli araçları çözersiniz. Bunun için de yapacağınız, eğer araç kullanmaya yeni başladıysanız, zorlanıyorsanız, çok stop ettiriyorsanız boş bir araziye çekin aracınızı. Pazar yeri olabilir, statlar olabilir. Debriyajı orada kavrayın. Yani aracın debriyajın tam kavrama noktası neresi? Kavrama noktası demek aracın yürüyeceği yer demektir. Çünkü debriyajı yarıya getirdiğiniz zaman hiç gaz kullanmadan da, hatta şu şekilde bir deneyeyim size. Aracımı çalıştırdım. Bakın vitesim bir de, el frenimi indirdim. Hiç gaz kullanmayacağım. Bakın arkadaşlar. Debriyaj yarıda, aracım yürümeye başladı şu şekilde. Aracım gidiyor. Şöyle biraz daha debriyajı kaldırırsam ne yapıyor? Biraz daha ilerliyor. Bakın şu kavramada yürüyor. Topuğum nerede ama yerde. Hiç gaz kullanmadan arabamı götürüyorum. Şöyle yandan gittiği belli. Bu şekilde siz de boş bir alanda küçük adımlarla bunu deneyebilirsiniz. Zaman ister arkadaşlar. Bir anda olmaz.